GEEK WEEKTV kanalı hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft ee, ne yapıyoruz Minecraft'ta? Lan ne oluyor? Şunu kapatsam şöyle. Şimdi iki yerde aynı şeyle gelmiyor. Lan. Boşver. Ee, şey oynuyoruz arkadaşlar. Skyblock oynuyoruz. Yanımda kim var? İsnop'ta İsmail var. O kadar geliştik ki video silindi arkadaşlar. İsa aşağıda mısın? Bunları kırıyorum.
Kır kır, ben alacağım.
Video çektik. E, T F G Gaming T R ile çektik arkadaşlar. Video silindi. O kadar sinirlendim ki o kadar gelişmiştik arkadaşlar. Tabii ki video bitmeyecek.
Şunları söndüreyim de.
Yani
Hop, kim vuruyor lan?
geliyor mu sana şeyler?
Geliyor geliyor.
Şöyle birazcık kullanmak zorundayım ama. Ah!
Lan ne oluyor? Lan!
Ateş var orada. Hala ateşe gidiyorum da özür dilerim.
Söndürdüm oğlum ben o ateşi.
Ah!
Ben ateşi söndürdüm. Nerede ateş var?
Şuradan yukarı çıkayım ben.
Ben de yukarı çıkıyorum oğlum. Öleceğim zaten. Bunlar sana gel.
Hayır, sana atacağım ben onları. Sana gel.
Oğlum orada ateş var, ben göremiyorum.
Ha. Ben yine de kırayım.
Sen dedin ya ateş var diye.
Tamam, bir şey yok orada, gel. Şunu kırayım, al onu, aşağı düştü onlar.
Aynen gördüm.
Bir sürü var. Koyuyorum. Çok geçtik arkadaşlar. Maalesef video silindi.
Yeter bu kadar ya.
Video silindi arkadaşlar. Çok sinirlendim. Bayağı sinirlendim. Skyblock'un ee, serisi bitmeyecek tabi arkadaşlar. Yeniden devam edeceğiz. Bitirmeyeceğiz hemen. Ee, bayağı geçtik, gösteririm arkadaşlar. Şimdi size İso gel.
Yukarıda mısın sen?
Evet, yukarıda. İndim. Şeye gel.
Tamam, şuradan geliyorum ben.
Hadi gidiyorum ben.
Tamam sen git, ben geliyorum. Lan burayı kim kapattı?
Elamet.
Dur.
Hadi gel.
Gitmeden önce dur. Sana şunları vereyim. kırk yedi burada. altmış dört de burada.
Tamam. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar bunları neden aldık? Bunlar çok lazım olacak.
Evet, bayağı geliştik arkadaşlar. Nether'a falan gittik. Nether yaptık. Ee, ama video silindi. Buna ben çok sinirlendim. Kafayı yedim. Tam YouTube'a atıyordum. Ee, Cuma günü akşam. Gece mi atıyordum arkadaşlar. Sabah izlensin diye. Ne oldu? Video yanlışlıkla bir silindi var ya, kafayı yedim arkadaşlar ya. Çok özür dilerim sizlerden. Çok bayağı çok özür dilerim arkadaşlar. Ama seri bitmeyecek. Lan bunlar niye aşağı iniyor?
Oğlum sabah oldu, ben acıktım, çok aç. Açım şu an. Allah. Öyle bir yere atladım ki sen.
Şuraya yaptık arkadaşlar. Ee, ikili veriyor. İzleyin. İkili veriyor arkadaşlar. Bayağı zevkli oldu ikili vermesi. Buradan su geçmesin abi. Şöyle yapalım. Heh.
Sen şu şeyleri bana versene be. Dur ben aşağı geleyim. Atsana sana verdiklerimi ben azına.
Nasıl?
Sana verdiğim o ışıkların şeylerini var ya, atsana onların azına. Böyle tamlık yoksa. Tam mı var?
elli üçlük var.
Ha tamam ver o zaman. Sende var mı?
altmış dörtlük var.
Tamam, bayağı iyi toplamışız.
Aynen.
Buraları hep ben kırdım böyle. Gelişek diye.
Bakın arkadaşlar çiftlik yaptık buraya. E, inekleri falan buraya koyacağız. Bayağı güzel oldu. İnşallah gelişiriz daha çok. Buraya küçük tarlamız yap oldu. Ee, daha bayağı gelişiyoruz.
Bu da benden olsun.
Ha, adamsın. Bunları kırdık arkadaşlar. Yeniden vereceği için. Alalım şöyle bayağı bir. on altı tane aldım.
Yatağımızın oralara koydum. Işık yapsın diye.
Yok yok bir fikrim var.
Kırayım mı?
Yok bir fikrim var.
Yanlara mı koyacaksın?
Aynen.
O zaman şunlar şöyle kırayım sadece. Tek onlar kalsın. Öbür tarafa yapayım ben. Keşke oraya yapmasaydın ya.
Aynen.
Orayla işimiz bitti.
Olsun. Kum adasına gideriz belki. Kumları alırız. Cam yaparız belki.
Ev mi yapacağız böyle etrafını çeviririz falan.
Olur belki. Ev yaparız. Ne oluyor diyorum var ya.
Ektim şöyle. Şimdi ocakta işimiz yirmi beş yedi yirmi yedi tane şeyimiz var işte bak. Stone var. Stone block var.
Gel. Ha? Şunları ben koyayım da.
Buraya ben ne yapayım, ev mi yapayım yoksa büyüteyim mi? Stone block.
Şey var mı ya?
Dur dur, stone block'larla şey yaparız.
Şöyle etrafını çevirelim diyorum şöyle. Tek şuralara çıkarsın. Oradan da oralara gitmek için. Şunlar da bir gelse.
Kırsak aslında onlar bir şey veriyor mu ya?
Bir vermez oğlum ya. Dur ben onun etini alayım. Acıktım çünkü.
Bana on dokuz tane var.
Yok ben bunları yiyeyim ya.
Şey et var. Pişmiş.
Ya. Yemin et.
Allah çarpsın.
Chest'e koyarsın. Acıktığımda alırım.
Ben şuradan gelişeyim ya. Bayağı büyüteyim.
Hadi güle güle inek. O ölmedi lan.
Şöyle bir korumalı bir şey yapalım. Versene o ışıkları.
Işıkları chest'e koydum. Etrafını mı çeviriyorsun?
Sana taş kılıç yapayım mı?
Olur. Şey ya. Şu ben ağacı kırıyorum. Tamam.
Tamam al bak, bir şey vereceğim sana. Kırma. Ha, kır.
Sonra yine ağaç dikeriz ya.
Yok yok, bence kır, kır aynen tamam. Ağaç, ondan ağaç doğacak mı? Ben şunlarını kırıyorum.
Doğar doğar.
Ağaç doğacak değil, ağaç, ağaç düşecek mi?
<laughs> Ağaç düşer aynen doğru. <laughs>
İnşallah düşer lan.
Oğlum bu ne kadar uzun doğmuş. Büyümüş böyle.
Çalmacı.
Geldi mi? Yetişemiyoruz zaten. Ha, yetişiyoruz lan aslında. En uzun o, onu da boş ver, ona yetişemiyoruz. Geldi mi sana?
Hı.
Ben şu kılıcı koyayım da düşeriz düşeriz. Şey yapayım mı?
Düşmemiş de şunları diksek.
Şey yapayım mı ben? Tahta yapayım. Blok yapayım mı tahta blok?
Tahta blok.
Şu
Sen bilirsin.
yapayım ya.
Yap tamam.
Boş boşuna olduğunlar kalmış.
Ah!
Düştün mü?
Onun altında şey varmış da şimdi bir şeyler düşmemiştir.
Ben yirmi sekiz tane yaptım. Bak etrafını çevireceksen koyuyorum, çevirirsin. yirmi sekiz tane var.
Dünya varmış.
Bu arada şey ya, ağaç. Sana geldi mi ağaç?
Ne?
Ağaç geldi mi sana ağaç?
Ağaç derken
Ya kırdık ya ağacı. Fidan fidan.
ya.
Geldi mi lan?
Ee,
Gelmedi mi? O zaman ben şu büyütücünün bir tanesini kullanacağım. Ne büyüteyim? Şunu büyüteyim mi?
Çocuk büyüt.
Sen seni mesela.
Tövbe estağfurullah.
Şunu büyüteyim mi? Çok küçük kalmış şurada. Ha? Ne yapıyorsun sen şu an? Ne yapıyorsun? Ben şunu büyüteyim mi bak?
on altı tane bundan var.
Bak burada en küçük kalmış, büyüteyim mi?
Büyüt. What the fuck?
Hmm. Hmm. Bakayım şey var mı? Acıkmışım ya şuradan. Kim vurdu acaba? Bak karpuzu ben altın yapacağım, tamam. Tamam.
Tamam.
Yok lan, bir taneyle olmuyormuş. Daha fazla lazım. Benim şu an hiçbir şeyim yok. Ben şöyle bir kum adasına gideceğim. Ya da koyunlar doğmuş mu? Ne yapıyorsun sen burada? Vurayım mı?
Yolu sağlamlar.
Vurayım mı? Aa, koyun doğdu.
Biz gelince doğuyorlar galiba değil mi?
Hadi.
Onlar bence biz gelince doğuyor.
Bizi öldürsünler diye mi?
Yine mi düştü? Gitmeyeyim diye doğuyorlar ya. Aa, manyak ya. Biri atladı aşağıya.
What the fuck? What the fuck? Ha ha.
Hadi güle güle koymuş. Oha, bunlar ne kadar çok doğuyor. Güle güle dedim. Güle güle. Oo, ölmedi. Haha. Doğmayacaksınız. Oo, doğdular lan.
Şöyle ben yolu genişleteyim.
Bunların hepsi artık düşüyor. Aa, öldü lan. Aa, burada kalmış öyle. Vurduklarımın hepsi aşağı düşüyor. Vup.
Şöyle bayağı genişledik ve çok sessiz kaldık.
Oha. Bir vurdum uçtu. Vup. Aşağıya.
Kumları toplamaya gidiyorum, gelsene.
Ne?
Kumları toplamaya gidiyorum.
Tamam sen git. Güle güle.
Cam falan yaparız belki.
Ne yaparız?
Lazım. Camdan başka bir şey oluyor ama. Oluyor mu acaba kum?
Kumdan.
Bir dakika, kumun altındakilerini alabiliriz bir de.
Kum adasına mı gidiyorsun?
Aynen. Şu an kum adasındayım.
Kum yapayım mı ben?
Şunları toplayacağım.
Ay kum yapayım mı diyorum. Cam yapayım mı?
Şunları topluyorum ben. Şunları ben alıyorum bayağı bir. Şöyle topluyorum.
Dört tane cam yaptım.
Ben şöyle yanını full alıyorum.
Tamam.
Kum adasını.
Ho, ateşe atlayacaksın evet. Atla o zaman. Koyun ateşin oraya gitmiş.
Bir de burada sandık varmış.
Akşam oldu ya, gel de yatalım. Buraya sen niye... Ha, düşmemek için yaptın değil mi?
Ben şöyle yanlarını alıyorum zaten. Kum adasını full yanlarını alıyorum. Yok.
Tamam. Orayı felç et. Orada ada falan olmaz. Meteor düşmüş gibi olsun.
Çok yapmasını yaparım da.
Ben de ben de öbür adayı bayağı böyle düşmeyek diye bayağı koydum yani.
Çok uzun iş o ya. Kumlar üstüme düşüyor.
Gel de yatak diyorum.
Şöyle toparlama. Adayı yok edeceğim ya.
Geleyim mi?
Adayı yok ettim sayılır.
Yardıma geliyorum kapkaranlıkta.
Dikkat et üstüne düşmesin.
Beni?
Aynen. Çünkü üstlere düşüyor bazen.
Sen nasıl çıkacaksın oraya? Buraya yol yaptın mı? Al işte. Yol yapmamışsın ki.
Sonra şuradan
Atlayabilir misin? Şey mi koyacaksın? Ha. Dur ya, şunu da kıralım. Ho, bunu kır.
şöyle alıyorum ben. Shift yap da al oğlum, düşersin düşersin.
Ya. Şunları mı?
Yani bunlar lazım olacak çünkü.
Sen de sen elinden kırmıyorsun ama. Bana da versen var mı?
E sana verdim ya ben.
Onları düşerim diye koydum da. Ben de bir de taş var.
Düşersin bence, sen o verdiklerini bana ver. Ya topladıklarını.
Tamam veririm.
Verdiklerini diyorum ya.
Baka gel ya, şunu alamıyorum. Sen de o göz aldı. Ay. Sen de o gözükmüyor. Veriyorum.
Ver vururum.
Tamam tamam al. Alsan oğlum, atıyorum. Attım bir de.
Torçları da atıyor adam.
Ne oğlum? Düşersen
Kumları almadan çıkamayız bir daha.
şunu alsaydım ya. Düşeceksin lan, düşeceksin oğlum. Sakın basma. Tepemize düşmesin oğlum, manyak. Öküz müsün oğlum sen?
Kumran. T N T ran yerine kumran.
Ben kuruyorum, onlar geliyor. Ulan.
Ben dedim aşağıda ne var lan diyorum ya. Kum şey var. Hadi gel.
Dur lan, şunların hepsini kırak oğlum.
Bak üstten kıracağım ben. Tamam.
Manyak. Kafama düştü.
Kum adasını yok ediyoruz. Allah Allah Allah.
Tamam mı? Daha kırdıklarım var mı? Aha geldiler. Daha kırıyor mu? Tamam lan, daha kırma. Kaktüs kırdı adam.
Tamam al gel boş ver.
Dur sana vereyim lan şunları. Bayağı topladım oğlum.
Tamam gel. Al daha yok oldu.
Al.
Bak tane, bak bakmayacağım kaç tane almış. Gel.
Al al dağıtıyorum.
Oha. Kaç Onları sana gerek yok onlar.
Tamam tamam al şu torkları al. Lan düşeceğim şimdi, yürüyeceğim gibi.
Ya boş ver düşsene.
Acıktım ki zaten gidemiyorum.
Ha vereyim yemek.
Dur sana vereyim yeniden. Düşerim düşerim giderim.
Bana gitmediğin için bana veriyor arkadaşlar. Düşsem de gitmiyor zaten.
Aynen. Gel lan oğlum seni yakalayacağım böyle vuracağım böyle.
yirmi iki dakika olmuşsa.
Olmuş mu o kadar?
Ne yapak? Baya güzel oldu.
İyi lan.
İyi yaptık arkadaşlar.
Aynen.
E, özür dilerim arkadaşlar videonun silinmesinden dolayı.
Düşeceksin oğlum manyak ne biçim gidiyorsun?
Hoppa hoppa hoppa.
Oha burayı. Oha.
Risklerin adamı izliyor ya.
Ne lan ne yapacaksın oğlum ne yapacaksın? Ama onunla vurma onunla vurma işte.
Bir koydum kaç can gitti.
Dört.
Ha siktir.
Oğlum öleceğim. <laughs> Allah'ım.
Ah.
Ne oldu lan?
Kılıç aşağı düştü.
Salak.
Şaka şaka. Burada mal gel al. İyi ki bunu yapmışız yoksa aşağı düşüyormuş. Ver atıyorum bak.
At at.
Oy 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 oy. Evet arkadaşlar yirmi üç dakika olmuş. Ee, bayağı videoyu bırakalım.
Oho. Eliyle vurdu. Oley.
Yani videoyu keselim burada bitirelim arkadaşlar. Abone olup like'lamayı unutmayın arkadaşlar. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız.
Gel gel. Oo!
Za.
Oğlum ben o
Videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.